Eller sağdan sola herkes. Eller sağdan sola herkes. Eller sağdan sola, hazır mıyız? Yüze düşmüş sürü, nasıl geleyim dönüp, gece resmimi öpüp. Karayolları bozuk, kanadım yine kırık, bana mektubu yazık. Şimdi yangın düşmüş kor kor, yanmış gönlüm yer yer. Duydum sağdan soldan, vazgeçmişsin benden. Doldur bardak dolsun, yanmış gönlüm yansın. Sana da aşk olsun, vazgeçmişsin benden. Tamam gönlün olsun, bu rüzgar durulsun, söyler eşim dostum. Belediyenin tüm hoparlörlerinden Emircan çalınsın, vazgeçmişsin. Şimdi yangın düşmüş kor kor, yanmış gönlüm yer yer. Duydum sağdan soldan, vazgeçmişsin benden. Doldur bardak dolsun, yanmış gönlüm yansın. Sana da aşk olsun, vazgeçmişsin benden. Şimdi flashlar, sağdan sola flashlar, sağdan sola flashlar. Hadi herkes, hadi herkes. Beraber. Yangın düşmüş kor kor, yanmış gönlüm yer yer. Doldur bardak dolsun, yanmış gönlüm yansın. Devam. Yangın düşmüş kor kor, yanmış gönlüm yer yer. Duydum sağdan soldan, vazgeçmişsin benden. Doldur bardak dolsun, yanmış gönlüm yansın. Sana da aşk olsun, Vazgeçmişsin benden. Selamlar. Harika bir görüntü, harika bir kalabalık arkadaşlar. Sizi buradan bu ekrandan izliyordum. Karavanım orada. Buradan izliyordum. Çok güzel görünüyordunuz. Şimdi karşınızda olmak çok güzel. Dakika sayıyordum karşınızda olmak için. Çok güzel bir alan. İlk defa burada konser veriyoruz. İsmi de çok güzel. altı Mayıs Gençliğimiz Var sahnesi gerçekten gençliğimiz var. Kolları sıvıyormuşum falan.